O su samuruna ne yaptığınızı öğreneceğim.
Ma, bu durumda tek bir isteğim olacak. Büyük anneme merhaba deyin. Buz atın.
Yo yo yo. Bir dakika bir dakika. Ben bir şey görmedim. Hiç kimseye bir şey anlatmam lütfen.
Anlatamayacaksın.
Lütfen. Lütfen yapmayın. Ya halıya kızdıysan başka halı vereyim.
Babacığım, dans etme zamanı. Ah, ama ne konuşmuştuk biz? Düğünümde kimse buz atılmayacak.
Mecburum bebeğim. Baba buna mecbur. Buz at.
Yo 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 bir dakika.
Bir dakika, durun. Bu tavşan dün beni dev donattan kurtardı. O olmasa eziliyordum.
Bu tavşan.
Evet, merhaba.
Merhaba. Gelinliğine bayıldım.
Ay, teşekkür ederim.
Bırakın. Bana çok büyük bir iyilik yaptı. Samuru bulmana yardım edeceğim. İnce davranışının karşılığını